E, tabii ki de e, çok yol kat ettik. Özellikle burada Kenan abiyi anlatmak istiyorum çünkü her zaman en büyük hayalim Kenan abiyle beraber takım arkadaşı olmaktı yarışta, yarışlarda.
Hmm.
E, iki bin on beşte Avrupa şampiyonu olduğumda aynı takımdaydık zaten ama Kenan abi Dünya Şampiyonası'nda yarışıyordu. iki bin on altıda da Kenan abiyle beraber Dünya Şampiyonası'nda beraber yarışmak istiyordum. Ama o bana farklı bir yol çizdi. O yolu çizdiği zaman tabii ki de e, o yolu takip etmek zorundaydım ama içimdeki o hissiyat tamamen ondan beraber olmaktı. Ama ne zaman dünya şampiyonluğunu elde ettim, o çizdiği yolu daha çok anladım. Yani benim için çok daha başka bir yol çizmiş ki anca dünya şampiyonu olduğumda anladım onu. E, tabii ki de iki bin yirmi bir dünya şampiyonluğu benim için e, en özeli. Evet, şimdi tabii ki de iki bin yirmi bir dünya şampiyonluğu için çok özeldi. Çünkü biliyorsunuz babamı kaybettikten sonra o şampiyonluğa gerçekten ihtiyacım vardı. Çünkü babamın en büyük hayali benim bir gün dünya şampiyonu olduğumu görmekti. Ee, o yüzden çok özeldi benim için. Tabii iki bin yirmi dört şampiyonluğu da gerçekten çok özel. Şundan dolayı, bunu çünkü anlatmadan geçmek istemiyorum. Kenan abiyle beraber bu kararı aldığımızda tabii ki de herkes bizi eleştirdi.
Hı hı.
Ee, kimse inanmıyordu. Takıma inanmıyordu, motosiklete inanmıyordu ve orada kariyerimizin biteceğini zannediyorlardı. İnanılmaz bir hikaye çizdik iki bin yirmi dörtte. Ama o hikaye bizim yolumuzu daha fazla açtı. Yani, e, hayalini belki kurmadığımız, e, şeylere ulaştırıyor şu an bizi. Çünkü o şampiyonluk bizim MotoGP kapımızı açmış oldu diyebilirim. E, yani iki bin yirmi beş tabii ki de bu sezon çok iyi başlamadık ama gerçekten son çok iyi sonlandırdık diyebilirim ve bayağı bir stresli bir gündü.
Hı hı.
Özellikle son gün. Yani, e, çok güzel ilerliyoruz. Ben şuna değinmek istiyorum. Her şeye adım adım gittikçe, çok emin adımlarla gittikçe, e, başarıya daha tatlı bir şekilde ulaşıyorsun. Yani bir anda sıçramak belki her zaman güzel olmuyor. Düşebiliyorsun ama adım adım gitmek gerçekten bu yolda çok önemli.
Hı hı. Evet.
Ee, bunu tekrardan söyleyeceğim. Beni Kenan abi getirdi Superbike Padova'na iki bin on dörtte. Bana bir tane motor ayarlamışlardı orada yarışmam için. Ve beni gerçekten inandırdı o kategorinin en iyi motoru diye. Ama o motor da on beşinci oluyormuş. Ondan haberimiz yok. Psikolojik beni hazırladı yarışa ve o yarışı ben kazandım. İlk defa gittiğim pist, ilk defa bindiğim motor ve yarışı kazandığımda takımdakiler ağlıyordu en son. Çünkü, e, o güne kadar en iyi dereceleri on ikincilikmiş.
Hı hı.
E, oradan aslında bir serüven başladı diyebilirim. Daha sonrasında işte Super Stock altı yüzde şampiyon olduk. İşte Stock bin, Superbike'a geçtik. Bir iki bin on sekizde kırılma anı yaşadık. Çünkü iki bin on sekizde her şey biraz kötü gidiyordu. Bırakmayı bile düşünmüştüm.
Hı hı.
E, çünkü, e, Spor Bakanlığı destek veriyor, federasyon destek veriyor, Kenan abi uğraşıyor her şey için. Ya onların yüzünü kara çıkardığım için açıkçası devam etmek istemiyordum. Ama iki bin on sekizde sezonun sonuna doğru ne zaman podyum yaptım, o zaman dedim ki ben bu bunu yapabiliyorum dedim. Ben Dünya Şampiyonası'nda podyum yaptım dedim ve iki bin on dokuz tamamen bambaşka oldu benim için.
Hı hı.
Ve birçok podyum yaptık. Ee, Fransa'da ilk birinciliğimizi almıştık. Daha sonrasında fabrika takımına imza attım. Benim için hayatım aslında orada değişti diyebilirim. Yani e, uzun yıllardır Superbike paddock'undayım ve gerçekten orayı e, bir ev gibi hissediyordum. Ve herkese de aynısını söyledim. Birçok kişiyi tanıyorum. Bütün e, markaların, e, bütün takımların sahipleriyle gerçekten arkadaşım. Herkesle ilişkim çok iyi. İçeri girdim, herkese selamlaşarak yürüyorum. Ve tabii ki de böyle bir padoktan çıkıp başka bir padoğa gitmek birazcık e, üzüyor diyebilirim. Çünkü gittiğim padokta kimseyi tanımıyorum, kimseyi bilmiyorum. O birazcık zor olacak benim için. E, benim için unutulma, unutulmayan anlar şöyle. E, beni gerçekten sevdiklerini gösterdikleri için e, o padoğu unutamayacağım. E, belki de bilmiyorum, ilerleyen zamanlarda tekrar o padoğa döneriz. E, şu an e, hiçbir şey net değil ama e, yani Superbike padoğu gerçekten bambaşka ve oraya gelenler de aynı şeyi söylüyor zaten. MotoGP tarafında e, tabii ki de her zaman en fazlasını isteriz. Bunu milletçe ve ben sporcu olarak herkes bunu ister.
Hı hı. Evet.
E, yani ilk dünya şampiyonluğunu tabii ki de istiyoruz. Bu ne zaman olur, nasıl olur açıkçası bilmiyoruz ama biz oraya e, tabii ki de imza attık. MotoGP'ye gidiyoruz artık ama sadece orada yarışmak için gitmiyoruz. E, yani bizim karakterimiz birazcık artık kazanmak ki özellikle şu zor olacak bizim için. Superbike'de biliyorsunuz en kötü e, pozisyonumuz bu sene özellikle ikincilikti ve en kötü podyumda bitiriyorduk. Düş, düşmezsek podyumda <laughs> bitiriyorduk. Ee, şimdi MotoGP bizim için çok zor olacak çünkü ilk sene tamamen öğrenme senesi, alışma senesi. Ee, belki podyuma çok uzak olacağız. Ee, orada birazcık işte Kenan abinin desteği gerekecek bana. <laughs> Kendisi de çok iyidir o konularda zaten. <laughs> Ama yani e, bunu hep beraber atlatacağımızı düşünüyorum. Çünkü farklı bir kategori, her şey farklı. Ona bir alışma süreci olacak. Ona başlama süreci olacak. Ama inanıyorum ki benim için hedef iki bin yirmi yedi daha farklı olacak. Ee, ilk hedefimiz Kenan abiyle konuştuğumuz için e, yarıştığımız takımın ve markanın en iyi pilotu olmak. Bu, bunu yaptıktan sonra orada bir farkımızı ortaya koyacağız zaten. Ee, daha sonrasında da Kenan abinin dediği gibi belki iki bin yirmi yedi olmayacak ama iki bin yirmi yediden sonra belki daha farklı kapılar açılacak bize. Ee, zamanla hep beraber onu göreceğiz ama tabii ki de hedefimiz her zaman kazanmak ve şampiyonluk elde etmek. Ee, İnşallah her şey istediğimiz gibi olur.
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. İlginizden ötürü teşekkür ediyorum. Çünkü Toprak'ın şu anda başardığı motor sporu adına gerçekten dünyada büyük bir iş. Hani benim de bir kariyerim vardı ama Toprak'ın geldiği nokta bambaşka bir nokta. Biz artık onun e, hocalığını bir kenara koyalım da abiliğini daha çok yapmaya çalışıyoruz. Çünkü e, hayatım bana en öğrettiği en önemli şeylerden biri de aklını ve enerjini çok doğru şekilde kullanman lazım. Yeteneğini çok iyi kontrol etmen lazım. Biz bu sene başladığımızda işler istediğimiz gibi gitmiyordu. Ben Avustralya yarışına gidememiştim ama uzaktan izlediğim kadarıyla işler çok kötü gidiyordu ve Toprak'ın demeçlerini duydukça ne oluyor demeye başlamıştım ve sonrasında Avrupa'ya döndükten sonra oturduk, bu konuları konuştuk. Nasıl gitmemiz gerektiğini, neler yapmamız gerektiğini. Ben artık yarışlara falan gittiğimde işte Toprak'a önceki yıllarda şöyle yap, yarışa böyle başla, şurada fren at, burada şunu yap, orada bunu yap, taktiğini, taktikleri konuşurduk. Ben artık hiç bu tür konular konuşmuyorum Toprak'la. Çünkü artık o kendi becerileri, kendi tecrübesi, kendi aklı ve yeteneğiyle beraber çok iyi plan yapan bir sporcu. Artık ona bir plan sunmuyorum yarış öncesinde ama yarış dışındaki yapmamız gerekenleri, atmamız adım, gereken adımları bunların üzerinde konuşuyoruz. O zaten durumu iyi yönetiyor. Pazar günü biliyorsunuz zor bir gün yaşadık. Yani her şey harika gidiyordu. Süperpol yarışında şampiyonluğu ilan edecektik. Kutlamalar yapılacaktı. Yarış öncesi tek ona şunu demiştim. Toprak, kendini korumaya çalış dedim diğerlerinden. Ee, tabii bir tatsız bir kaza yaşandı. Bu arada bu konuyu da konuşmamız gerekiyor. Bu kazadan sonra e, evet hepimiz sinirliydik. Ben de en sinirlenenlerden biriydim orada. Ee, ama alınması gereken bir şampiyonluk vardı. Biraz sabretmemiz gerekiyordu. İnanıyorduk ki öğleden sonra o şampiyonluğu alacaktık. Ama tabii şampiyonluğu aldıktan sonra daha sakin de düşünmeye başladık ve Bulega ile alakalı gerçekten e, biraz dozu kaçırdık. Taraftarımız biraz dozu kaçırdı ve e, benim için üzücü olan kısmı da Türkler hakkında, ülkemiz hakkında iyi yorumlar görmemeye başladım motor sporları konusunda. Tabii burada topraklık bir durum yoktu ama ülkemle alakalı kötü yorumlar çok zoruma gitmeye başladı ve bununla alakalı ben de birkaç paylaşım yaptım. Ama bunu hala anlamayan taraftarlarımız var. Sonuçta bu bir spor, bu bir savaş değil. Kimse kimseden burada nefret etmesine de gerek yok. Toprak ve Bulega ve rakiplerle arasında çok iyi. O yüzden bu tür durumları biraz daha böyle iyimser yanaşmak gerekiyor. Ben dediğim gibi uzun yıllar bu mücadelelerde, rakiplerimle bu kavgalara da girmiş biriyim ama iyimser olmanın her zaman daha iyi olduğunu gördüm. O yüzden Toprak zaten bu konuyu da iyi yönetiyor. Bizim de daha iyi yönetmemiz gerekiyor. Taraftarların da daha iyi yönetmesi gerekiyor konuyu. Açıkçası e, Yamaha ile bir türlü anlaşamıyorduk. E, sözleşme şartlarında bir türlü birkaç, üç hafta süre boyunca Bir anlaşmaya varamadık. Ve ben Yamaha'ya şunu söyledim. Beni masadan kaldırmayın, kalkarsam başka yerde toprağı herkes yarıştırır. Hayır dediler, olmaz, göreceksin, geri geleceksin dediler bana. Sonrasında tabii B M W markası planlarımın arasında vardı. B M W'ye geçmeden önce sadece şunu araştırmıştım. B M W dünyanın her ülkesinde kazanıyordu. Amerika, İngiltere, bütün ülkeleri kazanıyordu ama bir tek dünya şampiyonasını kazanamıyordu Superbike kategorisinde. Superbike'deki pilotları tanıyordum. Eskiden yarıştığım pilotlardı. Onların ne levelde olduğunu biliyorum. Bir de Toprak'ın ne levelde olduğunu biliyorum. Toprak dediğim şuydu. En kötü ihtimalde podyumda olacağız ama bu motor bence sürprizler yapabilecek bir motor. B M W kararı bizim için, herkes için çok riskliydi. Benim için en kötü podyumdu ama ikinci yıl şampiyonluktu. Tabii Toprak'ın maşallah diyelim güzel yeteneği sayesinde ilk yıl şampiyonluğu aldık. İkinci yıl şampiyonluğu aldık. Bunun bize kazandırdığı şu oldu. Bugün Toprak Yamaha'da, yani MotoGP'nin en köklü takımı Honda ve Yamaha'dır. Ducati değildir. En köklü takımı Honda ve Yamaha'dır. Ve biz bu en köklü takımın e, fabrika pilotu olduk. Pramac Yamaha iki bin yirmi dört yılı MotoGP Dünya Şampiyonu takım ve biz iki bin yirmi dört yılı MotoGP Dünya Şampiyonu takımına imza attık. Hani MotoGP'ye inanın bana iki bin yedi iki bin sekiz yıllarında benim gidebilecek imkanım vardı. Mevzu MotoGP'ye gitmek değildir. Mevzu MotoGP'de başarılı olabilecek, olabilecek imkanlara sahip olmaktır. Bu da herkese nasip olmaz. Bizim B M W'deki başarımız bizim MotoGP'deki en iyi imkanlardaki takımda imza atma kapısını açtı. O yüzden bundan sonrası Allah'ın izniyle önümüz açık. Tabii ki MotoGP serüveni kolay bir serüven değil. Çok zorlanacağız. Çok şeylere göğüs germek gerekecek ama e, inancımız sonsuz. Motor sporları bu hamleyi bekliyordu. Hmm. Motor sporları dünyası. Biz de bu adımı attık. Herkes kadar biz de heyecanlıyız. İnanmadığımız işe girmezdik. Ben sonuna kadar inanıyorum. Biz Superbike defterini kapattık. Ben Toprak'ı yetiştirirken başında da bu konu geçti. Superbike şampiyonluğu için yetiştirmiştim. O yoldan yürümüştük. MotoGP şampiyonu olmak için esasında gitmeniz gereken yol Red Bull Rookie Cup, Moto üç, Moto iki ve MotoGP. O tren başka bir tren, bizim bindiğimiz tren başka bir tren.
Hı hı.
Ee, Toprak da esasında benim bindiğim tren dedi. Çünkü aynı treni aldım ben Toprak'a ve e, o trenin en üst zirvesine çıkartmaya çalıştık. Onu başardı ama Toprak o kadar iyiydi ki artık o yetmez oldu ona o Superbike. Yani o yüzden e, bu kararı vermek zorundaydık. Bu kararı hem hayranları hem motorsporu dünyası e, herkes bekliyordu ve Toprak'a da bunu dedim, artık gitmek zorundayız. Buraya fazla gelmeye başladım. Ve tabii bu yaklaşık dört yıldır konuşulan bir şeydi bu arada. Hani iki bin yirmi bir yılının şampiyonluğundan beri Toprak MotoGP'ye gitsin. Ama ben hep şunu istedim. Evet gitsin ama doğru takımla, iş yapabileceği ve kazanacağı bir takımla ve fabrika takımıyla gitsin istedim. Şimdi biz Pramac takımındayız. Onu da çok bilmiyorum ama Pramac esasında fabrika takımı.
Hı hı.
Ee, her ne kadar da renkler farklı olsa da Yamaha'nın dört tane fabrika motoru var. Onlardan biri, yani fabrika desteği arkamızda.
İnancım şudur, gönlümden geçen de budur. Ee, ben Toprak'ın MotoGP'de ilk önce bindiği markanın en iyi pilotu olacağını düşünüyorum. Yani bu nedir? Yamaha'nın bir numaralı pilotu olmak. MotoGP'de biraz da Formula bir gibidir. Motorlar çok önemlidir. Yani oranın şu anki efsanesi Marc Marquez. Defalarca şampiyon oldu. Sonra Ducati motosikletleri çok öne geçince Honda ile hiçbir şey yapamaz hale geldi. Herkes dedi ki bitti kariyeri, bırak yarışları. Marquez sıfırdan başlamaya karar verdi. Gitti Ducati'nin ikinci sınıf takımına bindi. İlk önce kendini tekrar kanıtladı. Bu yılda fabrika motoruna biner binmez rakipsiz bir şekilde dünya şampiyonu oldu. Şimdi Yamaha şu anda MotoGP kazanan bir marka değil. Bizim de şu an gidip MotoGP kazanma gibi bir hayalimiz de yok. Biz ilk önce dedik ki MotoGP'ye bir ısınalım. Bu da Yamaha olsun. Yamaha çok büyük bir marka ve iki bin yirmi yedi yılında kurallar yeniden yazılacak. Her markanın motosikleti sıfırdan yapılacak. iki bin yirmi altıda antrenmanlarımızı yapalım. iki bin yirmi yedide en köklü marka Yamaha inşallah en iyi motoru yapacak. Sen de Allah'ın izniyle şampiyonluğa oynayacaksın. Planımız bu ama tabii iki bin yirmi yediden sonra önümüz açık. Belki o günün şartlarında ne gerekiyorsa onu yapacağız ama bugün hedefimiz ilk önce Toprak'tan beklenmesi gereken Yamaha'nın en iyi pilotu olması. Bence bu tutturulabilir bir hedef. Yamaha'nın en iyi pilotu olması demek, bazen Yamaha'lar şu an en son yarış Avustralya'daydı. Takip ediyoruz haliyle. Bizim anlaştığımız motor pole pozisyonunu aldı. Yarışta da kıl payı podyumu kaçırdı. Yani motorumuz podyuma ulaşabilecek bir motor. Allah'ın izniyle Toprak'ın alışma ve yetenekleriyle beraber belki de Yamaha'da da bir e, sürpriz yapacağız ve orada da B M W'deki bir, bir hikaye yazacağız. E tabii bunu zaman gösterecek. Şu an çok erken. Valencia testlerine tahminlerime göre üç hafta kaldı. Official testlerimize üç hafta kaldı. İlk defa sahneye orada çıkacağız rakiplerimizle beraber. Beklentimiz, olması gereken beklenti ilk yılında en iyi Yamaha olması.
Hı hı. Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Toprak, sana da teşekkürler bizlere yaşattıkların için.